Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni gelen uğurlu P U B G Mobile sandığından aha bunu istiyorum. Diğerlerini istemiyorum. O başka bir şey istemiyorum. Aslında istiyorum. Şunu istiyorum, bunu istiyorum ve bunu istiyorum.
Yok ya.
Ama en çok bunu istiyorum. Hazırsanız daha çok kutu açılımı videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum şimdi. Yanımızda kimler var arkadaşlar? Yanımızda Gio var, Kısa Parmak var, Mehmet var, Tolga var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Chat'te de Viyal gelmiş. Burak kardeşim hoş geldin kardeşim chat'e. Şimdi Gio kardeşim yaptın mı büyünü? Şunları istiyorum. Şu üçü. Bak şu.
Tamam, ben kodlama yaptım. Başlığı dahil edemiyoruz. Tavşan alacağız.
Tamam, bu zor çıkıyor diyorlar kanka.
Araba ve...
Zor! on tane yeşil açıyorum şu andan itibaren. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz
Tamam, bu geldi, okey.
dokuz on. Geçi kapatıyoruz ve açıyoruz. Tak. İyi izleyin. Seti aldık bu arada arkadaşlar.
Ah be abi.
Geç. Araba gelsin ya. Araba gelsin be. Klasik kupon buradan biriktiriyorum. Asa. Tamam. Oy, güzel. Arabayı da ver. Ne zortu birader. Arka arkaya alıyoruz. Arka arkaya kardeş. Ne zortu. Gel bakalım buraya. Çanta.
O çanta güzel.
Oğlum. Bir dakika, kim dedi bunu zor diye? Kim dedi? Ah be abi. Güzel. Tamam.
Bunu yazmadım ki ya. Yanlış mı açtım?
Kanka sen yanlış not aldın bu arada.
Yanlış mı girdi bunlar ya?
Arabayı istiyordum.
Geri zekalı.
Araba ar Oy!
Tamam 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 tamam.
İşte bu be.
Güzel.
Çocuklara boşuna kızdım ya.
Abi seti de... Oy ne oluyor lan? Abi seti de ver be. Kardeşim satacağız. Paramız yok. Yüklersen Burak niye olmasın? Oğlum harbiden on altı bin U C'ye gelmedi ya lan.
Kırmızıları zor yapmışlar hakikaten.
Harbiden gelmedi ha. Vallahi on altı bin U C'de bir tane dedim kırmızı verirsin. Başka da bir şey vermedi lan. Allah kahretsin. Dur bir dakika kardeşim. Şimdi ben bunu otuz yapacağım. üç tane onlu patlatacağım klasikten. Buz diyarı gelecek. Ben öyle anladım bak şimdi. Shop diğer. Şunları al. Tek. Aç bakalım. Oy!
Oy.
on tane verdi lan. Çok iyi verdi.
O benim şansım.
Böyle.
Tamam, var mı lan başka alabildiğim?
Lan bütün şansım buradan geçti ama.
Kıl- Klana git klana.
Klandan alabiliyorum.
Klandan.
Evet evet, dibini sıyırma zamanı kanka şu anda. Dur bekle. Dur dur.
Oo, buradan da alıyorsun bak bak.
Al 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 bunları al.
Al al al, bunlar önemli. Oğlum ben ne çıkarmışım lan? Oğlum ne yapmışım lan ben? Eski veriyor bu arada değil mi?
Oo.
Eski buradan da altı tane yapıyor.
Eskiler daha iyi.
Tak bunu parçacıklara dönüştür. Çat bunu kapat. Buraya gel. Buraya tıkla. Bunu kullan de. Buradan ödüllere dönüştürden şuraya geç.
Evet. Oldu bu arada.
Buraya gel. Bir tane ol. üç tane birleştir otuz.
Altı euro.
Evet. Buz diyarı istiyoruz değil mi? Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Ben bu arada... Aa, geçte kalmış. Abi geçte kaldığı için olmadı ya. Bekle, geçte kaldı abi.
Ne oldu?
Bak bir de ben bu seti istiyorum. Tamam mı? O arada da çayımın şekerini atacağım arkadaşlar. Çayımın şekeri kattığımda emin olun gelecek. İyi bir şey yaptım kendime. Totem yapıyorum şu anda. Ha dur. Şeker biraz fazla geldi de o yüzden arkadaşlar.
Başarılı. Harbi çıktı.
Bunu da çıkarmış olduk böylece. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, eğer siz de buz diyarı kazanmak istiyorsanız elinize hemen bir çayınızı alın. Evliyseniz eşinize seslenin. Ee, çocuksanız annenize babanıza seslenin. Bir çay isteyin üç şekerle. Ee, tek yaşıyorsanız kendiniz kalkın yapın. üç tane şeker koyun. Atar atmaz çalkalayın ve buz diyarı sizinle birlikte olsun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.